Kulak verdim gönül versen, bağrımda gülü Kulak verdim gönül versen, bağrımda gülü. Beni, beni, beni öldür, öldür beni, öldür beni, beni dost. Senden gayrı yar seversen, öldür beni, öldür beni, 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 beni öldür, öldür beni, öldür beni, beni dost. Şu benim divane gönlüm yine hubdan huba düştü. Şu benim divane gönlüm yine hubdan huba düştü. Kemani Şunesine çalkalanıp göle düştü. Mahcemal'in şunesine çalkalanıp göle düştü.
Evet, dokuz bin, ne dokuz bini ya? Yanlış söyledim, kusura bakmayın. beş bin dokuz yüz altmış kilohertz frekansındaki yayın şu an devam ediyor. Aslında bu saatlerde bu yayın olmaması lazım.
Sultan, kiminin mesnedi
Çünkü beş bin dokuz yüz altmış kilohertz frekansındaki yayın yirmi iki otuz sıfır sıfır arasında olan bir yayın. Şu anda niye var bilmiyorum.
Herkes yarine mihman, ben yarim.
Hatta önce şaşırdım. Bu Alica isimli radyoda dedim bu e, türkü neyin nesi? Sonra işte bu P L üç yüz otuz ile teyit ettim. Meğerse beş bin dokuz yüz altmış kilohertz frekansında Türkiye'nin Sesi Radyosu'ymuş.